Vücudumuzun dış dünyayla olan en önemli bağlantısı, yani derimizin ardındaki bilimi hiç merak ettiniz mi? Bizi her saniye koruyan, yaşayan, nefes alan bir zırh gibi düşünün onu. Peki bu zırh tam olarak nasıl çalışıyor? Hadi gelin bu canlı kalkanın sırlarını birlikte aralayalım. Bu söz o kadar doğru ki, derimiz bir saniye bile dinlenmiyor. Doğduğumuz andan itibaren her türlü fiziksel ve kimyasal etkenle sürekli bir temas, hatta bir savaş halinde. Vücudumuzun ön cephesi o ve her gün bizim için inanılmaz bir mücadele veriyor. Hem de biz farkında bile değilken. İşte asıl merak ettiğimiz soru da bu, değil mi? Madem derimiz bu kadar güçlü, adeta bir kale gibi, o zaman bazı maddeler bu duvarları nasıl aşıp vücudumuza sızabiliyor? Kullandığımız kozmetikler, soluduğumuz kirli hava, derimizin savunmasını neyin nasıl aştığını anlamak için hadi deri toksikolojisi bilimine şöyle bir dalalım. Evet, ilk durağımız canlı zırhımız. Sakın ola ki derimizi basit bir örtü, bir kaplama gibi düşünmeyin. Bu yaşayan, nefes alan, kendini sürekli yenileyen ve aktif olarak bizi koruyan inanılmaz karmaşık bir organ. Gelin şimdi bu muhteşem savunma sisteminin katmanlarına, yani içine doğru bir yolculuk yapalım. Şimdi gelelim asıl meseleye, bariyeri aşmak. Tamam, zırhımız çok sağlam dedik ama her zırhın aşılmasının bir yolu yordamı vardır, değil mi? Öyleyse yabancı bir madde onu nasıl delip geçiyor? İşte şimdi işin kimyasına, biyolojisine, yani en heyecanlı ve en kritik kısmına geliyoruz. Şimdi size havalı bir kelime söyleyeceğim. Ksenobiyotik. Gözünüz korkmasın, anlamı çok basit aslında. Vücudumuzun kendi üretmediği ama dışarıdan gelen her türlü kimyasal madde demek. Sürdüğünüz o nemlendirici var ya, işte o bir ksenobiyotik. Ya da yolda yürürken soluduğunuz egzoz dumanı, maalesef o da öyle. Ve şimdi toksikolojinin altın kuralı geliyor. Paracelsus diye bir hekim ta on altıncı yüzyılda öyle bir laf etmiş ki bugün bile her şeyin temelinde bu var, zehri yaratan dozdur. Yani aslında zehirli madde diye bir şey yok, zehirli doz diye bir şey var. Mesela dünyanın en zehirli maddelerinden botulinum toksini düşünün. Sağlıklı deriden geçemediği için cildinize değdiğinde neredeyse hiç zararı dokunmaz. Her şey doza ve vücuda nereden girdiğine bağlı. Peki bir madde o bariyeri nasıl aşıyor? İşte burada çok sevdiğim bir kural devreye giriyor. Ben ona Goldilocks kuralı diyorum. Hani masaldaki gibi ne çok sıcak ne çok soğuk. Bir maddenin deriden geçmesi için de ne suyu çok sevmesi gerekiyor ne de yağ. İkisini de biraz sevecek, yani tam kıvamında olacak. Çünkü derimizin katmanlarından biri yağlı, diğeri sulu. Biriyle arası çok iyi olsa diğerine takılıp kalır. O yüzden bu işin sırrı dengede. Ve şimdi hepimizin her gün maruz kaldığı o en büyük güce geliyoruz. Güneşe. Ah o güneş hem hayat veriyor hem de derimiz için en büyük tehlikelerden biri olabiliyor. Tam bir dost düşman hikayesi bu. İşte bu hassas dengeyi anlamak kelimenin tam anlamıyla hayati.
Peki güneş bize tam olarak ne gönderiyor? Bir kere ozon tabakasına kocaman bir teşekkür borçluyuz çünkü en tehlikeli olan U V C ışınlarını bizim için blokluyor. Bize ulaşanlarsa U V A ve U V B. Şimdi burası önemli. U V B, hani şu meşhur yanıklara sebep olan, derinin daha çok yüzeyinde kalıyor. Ama asıl sinsi olan U V A, çünkü o fark ettirmeden çok daha derinlere, derinin temeline kadar inebiliyor. Güneşe çıktığınızda olanları bir düşünelim. Şöyle bir hafif renk aldınız ama akşama geçti. İşte bu anında bronzlaşma. Deri adeta diyor ki tehlike var, mevcut kalkanları öne sürün. Var olan melanini hemen D N A'yı korumak için seferber ediyor. Ama bir de asıl bronzluk var, hani günlerce kalan. O da gecikmeli bronzlaşma. Bu sefer deri diyor ki bu iş ciddi, yeni kalkanlar üretmemiz lazım ve yeni melanin üretmeye başlıyor. E peki madem durum bu, nasıl korunacağız? Tabii ki güneş kremiyle. Ama markete bir gidiyorsunuz, onlarca seçenek. S P F'ler, yıldızlar, kafa allak bullak oluyor. Hadi size hızlı bir test. Hangisi daha iyi U V A koruması sağlar? S P F on beş ama üç yıldızlı mı? Yoksa S P F sekiz ama dört yıldızlı mı? Hı? Şimdiden söyleyeyim, çoğumuzun cevabı yanlış çıkacak. Cevap geliyor, hazır mısınız? S P F on beş olan. Şaşırdınız değil mi? Ben de ilk öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Çünkü hepimiz yıldız ne kadar yüksekse o kadar iyidir diye düşünüyoruz ama işin aslı öyle değil. O yıldızlar U V A korumasının U V B'ye olan oranını gösteriyor, miktarını değil. Yani düşük bir S P F'in yüksek bir oranı, yüksek bir S P F'in düşük bir oranından daha az koruma sağlayabilir. O yüzden ana kural şu, önce yüksek S P F'e bakın, sonra yıldıza. Bu bilgi önemli. Ve şimdi söyleyeceğim şey belki de bugünün en önemli bilgisi. Lütfen iyi dinleyin. Güneş kremi sürdünüz, yanmadınız, kızarmadınız, her şey yolunda sanıyorsunuz değil mi? Hayır, yanık sadece bir alarm zili. O zil çalmadan çok çok önce hücrelerinizin içindeki D N A hasar görmeye başlıyor. Kremler yanmayı önlüyor ama hasarı tamamen durdurmuyor. Hatta bize sahte bir güven verip güneşte daha uzun kalmamıza neden olarak farkında olmadan daha fazla hasar almamıza bile yol açabiliyor. Cilt kanseri, yaşlanma, işte hepsi bu sinsi hasardan kaynaklanıyor. Peki tüm bu savunmalara rağmen bir şeyler içeri sızarsa ne olur? İşte o zaman deri karşılık verir. Vücudumuzun B planı, hatta C planı devreye girer. Şimdi derimizin iritasyon ve alerji gibi silahlarla nasıl savaşa geçtiğini göreceğiz. Burada karşımıza iki ana senaryo çıkıyor. Birincisi irritan dermatit. Bu sanki deriye direkt bir saldırı gibi. Çok güçlü bir temizlik malzemesi düşünün, kimin cildine değerse az çok tahriş eder. Bu genel bir tepkidir. Ama ikincisi var ya, alerjik dermatit. O çok daha kişisel bir mesele. Bu bağışıklık sisteminizin belirli bir maddeyi, mesela bir metali kara listeye alması demek. Artık o maddeyle en ufak bir temasta bile düşman göründü diye ortalığı ayağa kaldırıyor.
Peki bu alerji dediğimiz şey nasıl oluyor da bir anda ortaya çıkıyor? Aslında bir anda olmuyor. Genellikle ilk temasta hiçbir şey olmaz. Bu duyarlılaşma dediğimiz sessiz aşamadır. Bağışıklık sisteminiz o maddeyi görür, hmm bu neymiş der ve fotoğrafını çekip hafızasına atar. Bir nevi fişler yani. Siz farkında bile değilsiniz. Ama bir sonraki sefer o maddeyle karşılaştığınızda sistem hemen tanır, aha bu o der ve bütün alarmları çalmaya başlar. İşte o kaşıntı, kızarıklık hepsi bu yüzden. Tamam, bütün bu mekanizmaları anladık. Derimiz nasıl korunuyor, neler onu tehdit ediyor. E peki biz gündelik hayatta kullandığımız ürünlerin güvenli olup olmadığını nereden bileceğiz? İşte burada işin içine güvenlik bilimi giriyor. Yani bilim, yasalar ve testlerle bizi nasıl koruyor, şimdi ona bakacağız. Günümüzde güvenlik testleri denince akla hemen üç R kuralı geliyor. Bu hem bilimi ileriye taşımak hem de bunu etik bir şekilde yapmak için oluşturulmuş çok önemli bir prensip. Kısaca diyor ki, hayvanlar üzerinde test yapmak yerine başka bir yöntem bulabiliyorsak onu kullanalım. Mecbursak en az sayıda hayvanla yapalım ve bu süreçte hayvanların refahını en üst düzeyde tutalım. Bilim ve vicdanın el ele yürümesi bu demek işte. Ve işte geldik yine o sihirli kelimeye, denge. Fark ettiniz mi? Her şey bu dengeye bağlı. Güneş lazım ama fazlası ölümcül. Ürünler güvenli olsun istiyoruz ama testlerin de bir sınırı, bir etiği var. İşte tüm bu karmaşanın ortasında size şu soruyu bırakıyorum. Biz hem birey olarak hem de toplum olarak bu incecik ipin üzerinde nasıl yürüyeceğiz? Risk ve fayda arasındaki o mükemmel dengeyi nasıl bulacağız? Cevabı kolay değil ama üzerine kafa yormaya kesinlikle değer.